Arkadaşlar bugün yepyeni bir car parking videosuyla beraberim. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte Car Parking'de hız hilesi yapacağız gençler. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Böyle videoların devamlı gelmesini istiyorsanız da like atmayı unutmayın gençler. Şimdi abi oyuna geçtik. Oyunda gençler Fener'in orada, yani Fener diyoruz biz. Fener'in orada bir tane neydi onun adı? Fener'in orada abi mekanik var abi. Car mekanik var. Car servisi var. Buraya gelip gençler buradaki şeyi indiriyoruz. Buradaki şeyi indirdikten sonra gençler yukarıdan 2-3 vitesle bir şey yapacağız. Şimdi abi bu indi. Hemen abi bu yukarı çıkalım. Yukarı çıktıktan sonra gençler arabayı manuel alacağız. Araba kesinlikle stok olacak. Yani istediğiniz gibi stok da yapabilirsiniz. Ya da herhangi bir şekilde yapabilirsiniz. Bu bak Golf'te de oluyor. MK4'te de oluyor gençler. Yeni gelen Golf'te. Şimdi abi ben başladım. Burada abi 5. 6. vitese, 7. vitese kadar gençler asla durmuyorsunuz. Full gaza basıyorsunuz. Asla elinizi çekmiyorsunuz abi. Şimdi abi 6'ya attım ben. Şimdi yavaş yavaş 7'ye geliyoruz. 7'ye geldi. 7'ye geldikten sonra gençler burada biraz beklemek zorundasınız gençler. Çünkü bu arada abi ben elimi gazdan çekmişim. Kusura bakmayın, siz gazdan çekmeyin asla elinizi. Şimdi basıyorum abi. Full gaza basın. Şöyle bir 5 dakika beklerseniz daha fazla olur ama gençler sizde. Ben de birazcık oldu. Ondan sonra abi hemen arabamızı vitesi düşürüyoruz. Gençler vitesi 6, 5, 4, 3 hemen hızlı bir şekilde düşürmemiz lazım. Düşürdük, D'yi aldım. Ondan sonra hızlı bir şekilde N'yi almanız gerek. Ben burada geçiremedim abi. N'yi aldım, D'yi aldım. Tekrardan M'yi aldıktan sonra 7. vitesi atıyoruz abi. Ondan sonra 7. vitese attım abi. Şimdi yol tuşuna bastığımız zaman gençler hızımızı görüyorsunuz. Hızımız tam olarak 21 milyon mu? 217 milyon mu? 247 milyon mu ne olması lazım? Gençler videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Böyle videoların devamını gelmesi istiyorsanız tekrardan like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.